Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Malum yazılı haftamız yaklaştı. Biz de bugün 9. sınıf öğrencilerimizle birlikte tarih dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Lütfen bu videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü ilk dönem bizim videomuzu izleyen öğrencilerin %90'ı yüksek notlar aldı. Kapak resminde de belirttiğimiz gibi hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdı şu an karşınızda olabilir. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. O zaman vakit kaybetmeden yazılımıza başlayalım. Birinci soru, yukarıdaki ticaret yollarından hangileri Türkler ve Çinliler arasında güç mücadelesinin yaşanmasında etkili olmamıştır diye bizlere soruyor arkadaşlar. Bir kere zaten İpek Yolu hatırlayacaksınız Orta Asya'dan geçen bir yoldu ve Türk-Çin mücadelelerinin en önemli sebeplerinden bir tanesiydi. Ama bize olmamıştır diyor. Bir olanı sileceğiz. Bakın burada bir olanları sildiğimizde geriye kaldık 3 şıkkımıza. Şimdi Türkler ve Çinliler baharat yolu mücadelesine girişmemişlerdir. Zaten ilk çağ ticaret yollarından olan Kral Yolu Türkler ve Çinliler arasında mücadeleye sebep olmadığı için bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Hemen geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki devletlerden hangilerinde teokratik yönetim anlayışının var olduğu söylenebilir diyor. Teokratik dini yönetim demek arkadaşlar. Hemen bakalım. Büyük İskender'in Mısır'da Amon-Ra rahipleri tarafından Tanrı Kral ilan edilmeleri. Bakın zaten Tanrı Kral demek teokratik bir yönetim demektir. Hem din hem de devlet işleri var burada. Çin İmparatorlarının tanrılarının adına benzeyen ünvanlar kullanmaları, bu da yine bize teokratik yönetim olduğunun bir göstergesidir. Cengiz Han'dan sonra gelen hükümdarların onun soyundan gelmesi, burada dini yönetimle alakalı herhangi bir durum söz konusu olamayacağı için 3'ü almıyoruz. 1 ve 2'yi doğru cevap olarak söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda bu bilgilere göre toplumsal tabakalaşmanın artmasının temel nedeni hangisidir diye sorulmuş. Bakalım, toplumsal tabakalaşma insanlar arasındaki ekonomik ve toplumsal eşitsizliğin görünür hale gelmesidir. Avcılık ve toplayıcılığa dayanan ilk toplumlarda çok az tabakalaşma olmasına karşın tarımın gelişmesiyle tabakalaşmada da artış görülmüştür. Bunun sebebi diyor arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz yukarıda avcı toplayıcılıktan ve tarımdan bahsetti. Yani aslında ekonomik faaliyetler gibi düşünebilirsiniz. Yani ekonomik faaliyetler sonucunda bu tabakalaşma derinleşiyor. Burada nüfusun artışını ekonomik faaliyet olarak düşünemezsiniz. Zenginliğin artması değildir bunun temel sebebi. Vergilerin artması yine olamaz. Şehirli toplumun artması da buradaki toplumun tabakalaşmasının temel sebebi değildir. Ancak iş gücüne olan gereksinimin artması işte toplumsal tabakalaşmanın temel nedenidir diyoruz. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bu bilgilere göre Roma'daki sosyal sınıf ayrımı ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diye bizlere sormuş. Bakıyoruz hemen. Roma medeniyetinde halk soylular yani patriciler, köylüler, plebler, hürler ve köleler şeklinde sosyal sınıflara ayrılmıştır. Azat edilen köleler plebler sınıfına girmiştir. Pleblerin mülk edinme hakları olsa da oy kullanma hakları yoktu. Peki bakalım neye ulaşabileceğiz buradan? Birinci öncül kast sistemi gibi sert kurallar içermemiştir. Evet, içermemiştir. Çünkü bakın oy kullanma hakkı verilmiş, kölelikten çıkma hakkı verilmiş. Demek ki kast sistemi gibi katı kuralları yok. Bir kesinlikle olacak. Bir olmayanları sildiğimizde bakın zaten ya A'ya ya E'ye kalacağım. Köylülerin siyasi hakları yoktur diyor. Evet, köylülerin siyasi hakları yoktur. Burada plebler azat edilmiş olsalar dahi bakın oy kullanma hakları yoktur diyor. Buradan ikinci bilginin de doğru olduğunu söyledim. 1-2 olmayan A şıkkında sildiğinde zaten cevap çıkar. Sınıfsal eşitsizlik bulunmaktadır. Evet, sınıfsal eşitsizlik, bakın eşitsizlik olduğunu zaten direkt olarak yukarıdaki bilgide kendileri söylüyor. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Geldik 5. sorumuza. 5. soruda bizleri arkadaşlar Anadolu tarihi ile alakalı bir soru karşılıyor. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun tarih öncesi dönemlere ait kalıntılarının bulunduğu önemli yerleşimlerden biri değildir? Tarih öncesi dediğimiz yazıdan öncesinden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi Konya Çatalhöyük kesinlikle tarih öncesi dönemlerdeki en önemli yerlerden bir tanesidir. Diyarbakır Çayönü evet. Antalya Karain evet. İstanbul Yarımburgaz Mağarası evet arkadaşlar, ama İzmir Efes tarih öncesiyle alakalı bir yer değildir. Bu yüzden İyonlardan kalan bu yer tarihi dönemlerde diyebiliriz. Cevap E şıkkıdır. 6'ya geldik arkadaşlar. 6. soruda aşağıdakilerden hangisi Roma İmparatorluğu'ndan günümüze kalan eserlerden değildir diye sormuş bizlere. Augustus Tapınağı Roma İmparatorluğu'ndan kalmadır. Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu Roma İmparatorluğu'ndan kalmadır. Yazılı taş kabartmaları arkadaşlar Frig döneminden kalma yapıtlardır. Bozdoğan Su Kemeri ve Yerebatan Sarnıcı da yine Roma İmparatorluğu'ndan kalma eserlerdir. Bu yüzden bu sorunun doğru cevabına da C şıkkı diyoruz. 7. sorumuza geldik. 7. soruda ilk çağ uygarlıkları egemen oldukları coğrafi bölgelere yakın uygarlıklarla etkileşim içerisine girmişler ve benzer yapılar oluşturmuşlardır. Yukarıdaki yargıyı durumlardan hangileri desteklemektedir diyor. Bakalım hemen. Büyük İskender'in satraplık idaresini benimsemesi, satraplıklar Pers İmparatorluğu'ndaydı. Büyük İskender'in de bundan esinlenmesi etkileşim olduğunu bize gösterir. Çin ordusunda zırh ve at kullanılması, Çin ordusu Türklerden etkilenerek bu şekilde kullanmıştır. O zaman 2 de doğrudur arkadaşlar. Moğol ordusunun 10, 100, 1000 ve 10.000 şeklinde bölümlere ayrılması yine Metehan tarafından, yani Türklerin uyguladığı bir sistemdir. Moğollar da buradan etkilenmişlerdir. Yani üçünde de etkileşim var diyebiliriz. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Hemen geldim ikinci sayfama. İkinci sayfada 8. soru bizleri karşılıyor. Aşağıdaki ilk çağ toplumlarından hangileri diğerlerinden farklı ekonomik etkinliğe sahiptir demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bunların arasında Mısırlıları görebiliriz. Mısırlılar şöyle düşünelim. Hatırlayacaksınız tarımla uğraşmışlardı. Nil Nehri çevresinde tarımla uğraşmışlardı. Ama Asurlar, Fenikeliler, Soğutlar ve Lidyalılar ticaretle uğraşan uygarlıklardı. Bu yüzden farklı olan Mısırlardır. Cevabımız B şıkkıdır. Geldik 9. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi İyonlara ait bir özellik değildir? Yunanistan'dan kaçan Akalar tarafından kurulmuştur. Bu bilgi İyonlara aittir. Temel ekonomik faaliyetleri deniz ticaretidir. Deniz kenarında Efes, Milet, Foça gibi yerlerde kurulduğu için deniz ticareti tabii ki de vardır. Çok tanrılı bir inanış bulunmaktadır arkadaşlar. Mutlak monarşi ile yönetilmişlerdir. Bunu söyleyemeyiz çünkü İyonlar demokrasinin olduğu uygarlıklardan bir tanesi. Temsili yani yerel demokrasiyi uygulamışlardır. Bilimsel çalışmalar zaten özgür düşünceden dolayı bilimsel çalışmalarda kesinlikle vardır. Bu yüzden mutlak monarşi diyemeyiz. Hatta hatırlayacaksınız, şehir devletleri şeklinde kurulmuşlardı. Demokrasinin varlığından da söz edebiliriz. 10. soruya geldik burada. Bu bilgilere göre Perslerin yönetim biçimiyle ilgili hangisi söylenebilir? Perslerin yönetim biçimine bakacağız burada. Pers uygarlığında mülki ve askeri idare tek elde toplanmış, hükümdarın istekleri kanun niteliği taşımıştır. Ayrıca ülke satraplık adı verilen eyaletlere bölünmüştür. Bakalım hangisini söyleyebileceğiz? Mutlak monarşik yapıdadır. Yani bunu söyleyemeyiz. Yukarıdan bu çıkmaz. Çünkü soruda bu bilgilere göre diyor. Yani bunu almıyoruz. Federal yönetim. Federal yönetim, federatif yönetim böyle bir şey söz konusu değil. Tek elde toplanmış diyor. Yani federasyon yok burada. Kanun yapma yetkisi hükümdara aittir. Bakın ne diyor? Tek elde toplanmış hükümdarın isteği kanun niteliği taşımıştır. Demek ki bu yukarıdaki bilgiye bakarak çıkar. Dinsel inançlar yönetimi etkilemiştir. Bu bilgiyi alamayız. Eyaletler merkezden yönetilmiştir. Hayır, bunu da alamıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Geldik 11. sorumuza arkadaşlar. 11. soruda ilk çağ uygarlıkları ile alakalı bir soru var. Bir devletin merkeziyetçi anlayışa sahip olduğunu aşağıdakilerden hangisi kanıt gösterilemez demiş. Merkezi yönetim bakacağız. İlk çağ uygarlıklarına bakıldığında yönetim anlayışında farklı uygulamalar olduğu görülmektedir. Merkeziyetçi olduğuna kanıt gösterilemez arıyoruz. Babillerde merkeze bağlı güçlü bir ordu zaten söylemiş. Hititlerin tek bir merkezden yönetilmesi yine bunu da söylemiş. Perslerde sağlam bir ulaşım ve haberleşme ağı merkeziyetçi devlet yapısının bir özelliğidir. Bunu da alabiliriz. Yunan uygarlıklarının yönetim birimlerinde merkezi kanun uygulanması. Bakın yönetim birimlerinde merkezi kanun demek ki kendilerine ait yerel kanunlar da vardır diyebiliriz. İran uygarlığında yönetim birimlerinde eyaletlerden yönetici atanması.
Baktığımızda şimdi yönetim birimlerine eyaletlerden yani merkezden yönetim atalıyormuş. O yüzden burada gösterilemez olan D şıkkıdır diyebiliriz. Geldik 12. sorumuza. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Yeni taş çağına Neolitik çağ diyorduk. Evet. Orta taş çağına Kalkolitik demiyoruz. Mezolitik diyoruz. O yüzden 2'yi burada eliyorum. Zaten bir kesin doğru. Eski taş çağına da Paleolitik diyoruz. Bu da doğru bir bilgidir. Cevabımız C şıkkıdır diyelim. Geldik 13. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Mısır uygarlığına ait özelliklerden biri değildir? Ay takvimini oluşturmuşlardır. Bu Mısırlara ait değildir arkadaşlar. Bu Sümerlere ait bir bilgidir. Ondalık sayı sistemini ve ilk kez 4 işlemi kullanmışlardır. Evet. Hieroglif yazı. Evet. Firavunlar için piramitler yapmışlardır. Evet. Hititlerle Kadeş Barışı dünyanın ilk yazılı barış anlaşmasıdır. Evet. Ama ay takvimini Sümerler icat etmiştir. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Geldik 14. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi siyasi bir örgütlenme biçimi olan imparatorluğun özelliklerinden değildir? Topraklarında oturan çeşitli milletleri egemenliği altında toplar. Evet, imparatorluklar çok uluslu olduğu için çeşitli milletleri yönetimi altına almışlardır. İçerisinde dil, din, etnik köken farklılıkları barındırır. Bakın biraz önce vurguladığım bilgi çok uluslu olması etnik köken olarak farklılıklar olduğunu da zaten gösterir. Ekonomik ve toplumsal açıdan çeşitlilik arz eden halk barındırır. Evet, bazıları çok zengindir, bazıları çok fakirdir, doğrudur. İlk çağ devletlerine özgü örgütlenme biçimidir. Hayır arkadaşlar, imparatorluklar orta çağa özgü bir yönetim biçimi diyebiliriz. Geniş ve büyük politik ve bölgesel gövde olarak tanımlanabilir. Evet, doğrudur. Bu bilgi de imparatorluğun bir tanımıdır zaten. Bu yüzden yanlış olan D şıkkıdır diyoruz. 15. sorumuza geldik. Hititlerde görülen uygulamalardan hangilerinin kralın otoritesini güçlendirmesinde etkili olduğu söylenebilir? Pankuş Meclisi'nin yönetimde etkili olması. Bakın Pankuş denilen bir meclis varsa kral tek başına demek ki burada hakim olamıyor demektir. Bu yüzden kralın otoritesini bu durum güçlendirmez. O yüzden bir olanları sildiğimde, çünkü söylenebilir soruyor, ya 2 olacak ya 3. Eyaletlere merkezden valiler gönderilmesi. Bakın eyaletlere kim gönderiyormuş? Merkez. Yani kral. Demek ki ikinci bilgi doğru. Tavananna'nın da siyasi yetkilerinin olması. Tavananna kraliçe demek. Bakın kral tek başına değil, demek ki kraliçe de var. O yüzden 3'ü alamayız. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Geldik 16. sorumuza. 16. soruda 4 halife dönemiyle alakalı bir soru var. Hemen bakıyoruz. 4 halife döneminde durumlarından hangilerinin siyasi karışıklıklar ve görüş ayrılığına neden olduğu savunulabilir? Şimdi Cemel olayı zaten Müslümanlar arasındaki ilk böyle ayrılıkların başladığı Hazreti Ali döneminde yaşanan bir olaydır. Evet, doğrudur. Hakem olayı da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bu da doğrudur. Emeviler döneminde bu durumu yaşamıştık. Hazreti Ömer'in şehit edilmesinin siyasi olarak görüş ayrılığına neden olduğunu söyleyemiyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır.
17. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde göçebe hayat tarzının benimsenmesinin bir sonucu olamaz? Toplumsal sınıfların olmaması, evet, göçebe hayat artık herkes aynı hayatı yaşadığı için bir sınıf farklılığı yok. Hapis cezaları uzun süre olmaması, evet, çünkü mimari yapı yok. Çadırlarda hapsetmişler kısa süreli. Mimari alanda faaliyet yok, evet, çadırlarda yaşamışlar, biraz önce söyledik. Gök tanrı inancının göçebe hayatla bir bağlantısı yoktur sevgili arkadaşlar. Yerleşik hayata geçtikten sonra da gök tanrı inancına inanılabilirdi. Uzak yerlere daha kolay göç edilmesi göçebe hayatın bize sağladığı faydalardan demeyelim de hani avantajlardan bir tanesi. Çünkü zaten biz buna alışığız. Bu yüzden E şıkkı da olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 18. soruya geldik. Emeviler döneminde Arap milliyetçiliği politikası izlenmiş ve ayrıca babadan oğula geçen bir saltanat sistemi uygulanmıştır diyor. Bu uygulamaların 4 halife dönemindeki durumlarından hangileriyle çeliştiği söylenebilir? Bütün Müslümanlar eşittir anlayışıyla çelişir. Çünkü Müslümanlar aslında seçimle belirliyorlardı halifelerini ama bütün Müslümanlar artık eşit değil. Babadan oğula geçiyor. Burada da bir üstünlük var. Yani bu çelişir. Vilayetleri merkezden atanan valiler yönetirdi. O dönemde de halife döneminde de aynıydı. O yüzden 2'yi alamayız arkadaşlar. 1 kesin doğru. Hatta şunu da silelim. 1 yok orada. Halifeler seçim yoluyla belirlenir de çelişir. Çünkü halifeler seçimle belirleniyordu ama bakın Emeviler döneminde babadan oğula geçmiş. Yani 1 ve 3'ün cevap olduğunu söyleyebiliriz. Geldik 19. sorumuza. Uygurlarla alakalı bir soru. Uygurlar yerleşik hayata geçtiği bilinen ilk Türk devletidir. Bu durum Uygurların kültür ve uygarlık tarihinde diğer Türk devletlerinden farklı özellikler göstermesini sağlamıştır. Uygurlarda yerleşik hayata geçilmesine rağmen değişikliğe uğramayan özellikler hangileridir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Bilim ve ekonomi kesinlikle değişikliğe uğruyor. Çünkü yerleşik hayatla tarıma geçiliyor. Bilimde de Çinlilerden etkilenme durumu söz konusu. Sanat ve dil. Sanat anlayışı kesinlikle değişiyor. Çünkü duvar resimleri, mimari eserler ortaya konulmuştur. Ama dilin değiştiğini arkadaşlar söyleyemeyiz. Ama burada sanat var. Demek ki bu da değişmiş. Biz burada değişikliğe uğramayan arıyoruz. Savaşçılık ve yönetim anlayışı da değişmiştir. Hatırlayacaksınız Maniheizm diniyle birlikte et yemek yasaklanmış. Bu yüzden savaşçılık özelliklerini Türkler kaybetmişlerdi. Yönetim anlayışı değişmiyor arkadaşlar. Türklerdeki yönetim anlayışı yine tek kişilik bir yönetim olarak ve dil de değişmediğini biraz önce söylemiştim. Yine kendi Uygurca dillerini kullanıyorlar. Yani burada yanlış olarak bunu söyleyebiliriz. Ekonomi ve sanatın değiştiğini biraz önce konuşmuştuk. Uygurlarda yerleşik hayata rağmen değişmeyen özellikler D şıkkında verilmiştir.
Geldik yazılımızın 20. ve son sorusuna. İslam tarihinde Emeviler döneminde toplanan öşür ve haraç vergilerinin ekonomiye katkısı 4 halife döneminde toplananlardan daha fazla olmuştur. Bu duruma Emeviler döneminde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin neden olduğu söylenebilir? Şimdi ulusçuluk politikasının, yani Arap milliyetçiliği demek bu. Arap milliyetçiliği yaparsanız zaten ekonomiye katkınız az olur. Çünkü diğerlerini küstürürsünüz. Bu yüzden bunu silelim. Eyalet sisteminin de yine ekonomiye vergi katkısıyla alakalı bir bağlantısı yoktur. Ama bakın sınırlar genişlediği için, öşür ve haraç vergileri daha fazla alınacaktır. Çünkü Müslüman olmayanlardan da alınan bu vergiler toprakların genişlemesiyle birlikte artacaktır. Bu yüzden cevabımız C olacak. Ticaret yollarının öşür ve haraçla bir bağlantısı yok. Halifeliğin saltanata dönüşmesi de yine burayla bağlantılı değil. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabının C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, böylece sizlerle birlikte 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamızı tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Umarım yazılılarınızdan yüksek notlar alırsınız. Yazılılarınızın sonuçlarını yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.